Kanalımıza hoş geldiniz. S G K ve Bağkurlu olan emeklilere bir müjdemiz var. Başvurular şu anda başladı. A T M üzerinden hemen bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L alabileceksiniz. Nasıl alınabilecek? Özel ve kamu bankaları on üç milyonun üstünde olan emekliyi ilgilendiren promosyon ödemelerine aynı hızla devam ediyor. Emekli aylıkları ile geçimlerini karşılayan yurttaşlara Halkbank bir müjde daha verdi. S G K ve Bağkur ile emekli olan yurttaşlara Halkbank şu anda beş yüz, bin beş yüz ve iki bin beş yüz T L promosyon ödemeleri verecek. Bu durum emekli yurttaşların en çok araştırdıkları hususlardan bir tanesi oldu. Bu sebeple tüm ayrıntıları sizlere özel derledik ve A T M ile hemen alabileceğiniz hizmet Halkbank tarafından özel olarak sunuluyor. Emekli aylıkları noktasında verilen beş yüz, bin beş yüz ve iki bin beş yüz T L hangi koşullar ile neye göre verilecek? İşte Halkbank tarafından verilen promosyon ödemeleri ile, ile ilgili merak edilen tüm ayrıntılar. Ve Halkbank promosyonları S G K ve Bağkur ile emekli olan yurttaşlar için beş yüz, bin beş yüz ve iki bin beş yüz T L olarak sunulacak. Kimler ne kadar faydalanacağı maaş tutarına göre tespit edilecek ve bin beş yüz T L altında emekli aylığı alan bir emekli Halkbank'tan almak noktasında üç senelik taahhüt verirse beş yüz T L promosyon ödemesi alacak. bin beş yüz T L ve iki bin beş yüz T L arasında emekli aylığı alan bir emekli eğer Halkbank'tan almak noktasında üç senelik taahhüt verirse altı yüz yirmi beş T L promosyon alacak. iki bin beş yüz T L üzerinde emekli maaşı alan bir emekli eğer Halkbank'tan almak noktasında üç senelik taahhüt verirse yedi yüz elli T L promosyon alabilecekler. Ve promosyon ödemelerinden faydalanmak için yurttaşların öncelikle müracaat yapması gerekir. Başvuru tüm Halkbank şubelerinden yapılacaktır. Tabii ki bunların beraberinde yedi gün yirmi dört saat boyunca istenilen her an Halkbank A T M'leriyle olabileceği gibi sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki doksan iki altmış iki Halkbank emekli numarasını arayarak da anlık olarak yapabilirler. Halkbank emekli müşterilerine yedi yüz elli T L'ye varan promosyon veriyor. Emekli yurttaşlar tam üç sene boyunca aylıklarını Halkbank ile almak için söz vermesi şart aranıyor. Maaşlarını buradan almaya başlayan vatandaşlar için promosyon ödeme uygulaması ise S G K ile sözleşme imzalamış bulunan Halkbank emekli müşterilerine yedi yüz elli T L limitinde promosyon ödemeleri ile almaktadır.